Havva ablacığım kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapacaksın bunları?
İneğime vereceğim. Teşekkür ederim.
İneğine vereceksin.
He.
İyi hadi bakalım. Yal yapacak mısın?
He.
Anlat bakayım nasıl yapacaksın?
Lahanayı doğrayacağım.
Evet.
Bakla kabuğunu da koyacağım. Ununu da koyacağım. Vereceğim ona. Daha ne yapayım onu ben?
Ondan sonra süt sağacaksın.
He.
Süt satıyor musun? Yağ yapıyor musun?
Yapayım.
Haftada kaç kilo satıyorsun?
Benim bilmiyorum var.
Bir inek.
He. Ne kadar o kadar.
Evet. Bak bunları biz ektik.
He.
Kopardık onları ziyan gitmesin diye sana veriyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bir türkücük söyle bakayım.
Alca beni yapaya, gitme kendi kendine. Alca beni yapaya, gitme kendi kendine. Hep bir küçük adayım, arkanda sepetini.
Oh. Devam et. Şu dumana bir türkü at. Havva abla.
Bu nasıl görüyorum?
Dumana at bir türkü gitsin.
Kimin dedi ya, tavukları gitsene. Ben yok mu?
Tavukların var mı?
Yok, tavuğum yok.
Niye?
Tavuğum yok. Ya bunun tavuğu koydu bende de yetmedi.
Koyun var mı koyun?
Var bir tane.
Başka?
O kadar.
Köpeğin yok.
Yok, yok, yok.
Ya sen çok kibar yaşıyorsun ya.
Tabii.
Zahmetsiz yaşıyorsun.
He.
Hadi bir türkü söyle. Gaydeli olsun.
Ben kalkamadım.
<laughs> Bilmiyor musun?
Gidelim, gidelim, durmayalım. Gözden ırak olduysak, köyünden olmayalım. Gözden ırak olduysak, köyünden olmayalım. Köyünden olmayalım. Gelsinler yollarımı, tiken koydu ile diken. Bekliyorum yolları, ne gelen var ne giden, ne gelen var ne giden.
Gene geldi kara göz, anla beni vay beni. Gene geldi kara göz, aramızdaki dağlar erirse de olsa düz. Aramızdaki dağlar erirse de olsa düz. Yıkadım da çıkardım mendilimin körünü. Yıkadım da çıkardım mendilimin körünü. Erisin yüksek dağlar görsek biri birini. Erisin yüksek dağlar görsek biri birini. Olayım güzelim suyu gölden alayım. Olayım güzelim suyu gölden alayım. Gel kadı gideceğim, aklım onda kalıyor. Adresini bilmem, ata evi nerede dur? Adresini bilmem, ata evi nerede dur? Sanma unuttum seni, seni aklım sende dur.
Süpersin ya. Harikasın Havva ablacığım. Ağzına sağlık.
Ben buradayım, buradayım. Sereyim kurudayım, unutayım bana, ben nasıl unutayım? Ya başka hangisiydi sen ha?
<laughs>
Olayım seni bana verene, kurban kurban olayım seni bana verene. Olduncuya güzellik kodun beni vereme.
Devam et.
Bu yaylalar yaylalar, o dünya mal. Sana sevde olalı başıma gelen hal. Sana sevde olalı başıma gelen hallar. Gelsin kızıl ağacı, kestane yaslan. Sana sevde olmalı şeylerim başlan. Sana sevde olmalı şeylerim başlandı. Kere ormancı içinde girecek. Kere ormancı içinde girecek. Kızlarına vurulmalı yanayı girecek. Kızlarına vurulmalı yanayı girecek. Hiçbiri olmadı.
Bu yükleri şimdiki gençler yüklenmez.
Akşam.
Ve de bilmez. Öyle ipini kestim. Onu kimse bilmez.
Yok.
Hadi yüklen bakayım.
Bu yani yudurdum.
Bir şey olmaz, ben süpürürüm. Sen türkü söyle.
Bilgilerim mi, daha söyleyeyim mi, dedim bekledim, daha bekleyeyim.
Bak ne güzel yük yüklendin. Helal olsun.
İstedim güzelimi.
İşte biz böyleyiz.
İstedim güzelimi, vermedi büyükleri. Kızla geldi ormandan sallanıyor yükleri. Ya olsa olan olan yapıldı.
Hadi ağzına sağlık Havva ablacığım. Bu tarafa bak, bay bay yap.
Ne diyemem?
Çuvalını yüklendin, gidiyorsun.
Diyorum.
Bu işler kolay değil.
Herhalde tabii bu işe kolay değil. Hayvan bakacaksın. Ama genç olacaksın.
Evet.
Bizim yaşımız gitti.
Evet.
Yaş gittikten sonra tabii.
Kaymak isteyen ahıra girecek değil mi?
Ama Allah'a şükür şu anda yapıyorum.
Çok şükür.
İlerisini bilmem.
Allah büyüktür.
Türkü söyleyeceğim daha başlamasıydı. Türkü söyleyeceğim daha başlamasıydı. Olayım güzelim fidan başlamasıydı. Olayım güzelim fidan başlamasıydı. Şu karşı ormanda dumana bak dumana, konuşurken minemle aşığla girdi orman. Konuşurken minemle aşığla girdi ormana. E ormanlar ormanlar, o günü fermanlar. E ormanlar ormanlar, o günü fermanlar. O senin dertlerin ne bulunması dermanlar. O senin dertlerin ne bulunması dermanlar.
Hop hop.
Oh be!
Ha, helal olsun sana.
Tabii güzelim yoktu gidecek yerim.
Harikasın.
Ha bu Ender'in lafına sorduk ya. Ama ya havada olacak, şimdi olmaz.
Hadi söyle.
Ya bilmiyorum bakın. Bahçesinde kirazı, yere düştü kirazı. Aldırdım seni ama anne geldim biraz. Dinlendi bu damadalar yeni, gide gele yoruldu, aradı yollarını. Aradıdan o yani sürmene de sürmene. Kız benden selam söyle, o yaş makinene.
<laughs> Ay, süper.
Seni kaçıracağım, bakamam yaşların. Seni kaçıracağım, bakamam yaşların. Benden selamlar olsun sürmene taşların. Benden selamlar olsun sürmene taşlarına.
Havva abla, patates dikiyor musun?
Efendim? Yok.
Neden?
Domuz geliyor.
Domuz yiyor onları.
He.
Mısır?
Yok.
Onu da ekmiyorsun.
Yok, bu sene yapacağım.
Bu sene dikeceksin.
He, bu sene Allah'ın izniyle bu sene dikeceğim.
E inşallah.
Ha, hadi bakalım.
Başka tarla yapıyor musun?
Yok.
Neden?
Yapamam. Hepsi var. Hem onu yapamam.
Hani tarlayı yapamazsın.
Yok.
İnek yaparsın, tarla yok.
Yok, hem inek hem onu kadar işi yapamam.
He, o kadar iş yapamazsın.
Yok, o kadar işi yapamam çünkü yaşlandık.
Yaşlandın.
Tabii.
Bir şey olmaz. Hayır dedin mi hayır.
Tabii, hayır. Hayır efendim.
<laughs>
Hadi ki uyudun mu? Niye var? Vuruldum düştüm yere gidemedim uzak. Vuruldum düştüm yere gidemedim uzak. Ben olsun ya. Ne yapalım güzelim düşür dile tuzağa. Ne yapalım güzelim düşür dile tuzağa. Anlamayasın beni, ben neydim neydim. Çektiğimi unutmam, lahanayla beydim.
Helal.
Yatma yoluma vurulmuşum kolumdan. Durma yatma yoluma vurulmuşum kolumdan. Sen burada ağlamayan anlar benim halımdan.
Havva ablacığım, kar yağacak mı?
Hayır dedi mi? Hayır.
Hayır diyemez bana. Değil mi?
Ya kalmadı yer karası. Bire mi yedi seni, bire mi yedi seni da sarılmayı yarası. Ben buralı değilim, hamsi göydü durak. Ben buralı değilim, hamsi göydü durak. Sevdim da alamadım, o da benim merakım. Yeter be!
Şey.
Yok, hayır, ben çay
Havva ablacığım, senin ineğin çok nazlı.
Benim ineğim sosyetiyedir.
Ne yer?
Sosyetiyer.
Yonca, lahana.
Peksimet.
Ha, peksimet.
Bisküvi.
Ha, doğrudur.
Maçka'dan alıyorsun, taşıyorsun, ineğini yediriyorsun.
He, he.
Sana helal olsun.
Ne yapayım?
Ne yapayım? Yapacak bir şey yok.
Yok.
Nereye?
Meskenini.
Oraya mı?
Kale denen dumemiş, mendilim dali yemiş, yemiş verdim yememiş, da kendisi gelsin demiş.
Helal.
Oh! Alamadım ahumi, beni yardan ayıran, çeke çeke günahımı. Beni yardan ayıran, çeke çeke günahımı.